Bugün sizlerle arkadaşlar doğum günüme özel arkadaşlar seksek challenge yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir adet zarımız var arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada zarımız var arkadaşlar. Yanımda Miray var. Miray'la oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunların altında challenge'lar ve cezalar var arkadaşlar. İlk kim başlıyor Miray'cığım?
Ben.
Tamam, sen başla bakalım. Arkadaşlar zarı at bakalım hangi renk gelecek arkadaşlar. Bu arada ben burada renklerin anlamında yazdım arkadaşlar. Mavi 6, yeşil 5, turuncu 4, sarı 3, kırmızı 2, beyaz 1 demek arkadaşlar.
Benim dış çıktı.
Sarı mı çıktı?
Dış çıktı.
Sarı mı çıktı?
Hayır, dış çıktı. Yani bu.
Hayır hayır, sarı çıktı arkadaşlar. Sarı arkadaşlar. Sarı 3 arkadaşlar. 3 adım atacaksın. Hadi bakalım. 3'teki şeyi yapman lazım. En son sarı. 2 3. Bakalım ne var 3'te? Arıyorum, arıyorum. 3'e koymadım mı ben ya? Koymuş olmam ki. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kağıt burada bir yerde olması lazım, koydum. Heh, buldum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı ketçap ye. Arkadaşlar bunu çok merak ediyorum. Miray bu ketçapı yemek zorunda.
Arkadaşlar ya bir tatlı kaşığı bakar mısınız şuna ya?
<laughs> Arkadaşlar ketçap yiyecek.
Yiyeceğim bunu.
Yiyeceksin onun hepsini.
Ay.
Hadi çabuk. Bir lokma da yut.
Abi çok kötü oluyor.
<laughs> Arkadaşlar tabumuzla devam ediyoruz.
Sana söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de zarımı atacağım. Atıyorum. Ve beyaz. Bir arkadaşlar, bir adım ilerleyeceğim. Şurada da arkadaşlar göstereyim size. Arkadaşlar evet, bir adım ilerliyorum. Birdeyim. Bakalım ne çıkıyor, ne çıkıyor arkadaşlar. Bu arada bunları ben hazırlamadım. Arkadaşlar kağıtları zor buluyorum bu arada. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar kurtuldum. Bana pas çıktı. Yuhuu. Arkadaşlar kurtulduk. Sıra Miray'da. Miray hadi gel bakalım. Zarını at. At zarı. Ekran uzunları mavi. Al zarı oradan. Arkadaşlar mavi.
Ben 6'ya kadar gideceğim.
Zaten mavinin anlamı da 6'ydı. O yüzden 6'ya gidiyoruz.
Bence kırmızıya gidelim diyelim çünkü 3 de mavi.
Evet arkadaşlar, o anlamda yapmıyoruz. Oraya sayı yazdım ben. Orada ne kadar sayı varsa o kadar gidiyorsun, anladın mı? 6. 6'ya kadar yürüyeceksin. Hadi. Bunu da buradan alayım. Hadi bakalım. 5.
Tamam.
Bakıyoruz 6'da ne var?
Hey, ne olursun pas çıksın ya.
Ve ta ta tam. İki parça peçeteye.
Ben zaten peçete yiyorum, sıkıntı yok.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> hep şanslı, hep şanslı.
<laughs>
Arkadaşlar peçetemizi hemen Miray'a getirelim. Arkadaşlar <laughs> Miray'ın peçetelerini aldık.
Bir de yutacağım arkadaşlar ya. Ne şanssızım ben. Abimin pas çıkıyor da niye bana peçeteye çıkıyor?
Arkadaşlar bu arada Miray da bir beni göstersin arkadaşlar. Bir yüzümü göstermedim. Sana beni göster. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben de buradayım.
Fazla kımıldanma abi. <laughs> Gözükmüyor bile neredeyse.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Dur daha yutmadım.
Zarımızı alalım. Sıra bende. Yut sen de şunu. 2 saattir çiğniyorum. Atıyorum ve ne renk geliyor? Yine mi 1?
Ama bir yine beyaz yani yine bir.
Arkadaşlar ben en son 1'deydim arkadaşlar.
Köşeden ayağı çıktı.
Şimdi 2'ye geçiyorum. 1'deydim. Hop. 2'de ne varmış bakıyoruz. 2'deki uçmuş galiba. Kenara uçmuş. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar 2'nin uçmuş arkadaşlar. 2'ninkini yerde buldum. Çok sevdiğim bir eşyamı geldi arkadaşlar. Hemen getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim eşyam dürbünüm arkadaşlar. Bu arada gerçekten çalışıyor arkadaşlar. Gösterebilirim hatta arkadaşlar kameradan. Arkadaşlar bakın yaklaştırıyor. Kameradan pek gözükmüyor ama arkadaşlar şu an kameraya getirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bakın Miray şu an normalde uzakta arkadaşlar. Zaten siz de görmüşsünüzdür. Arkadaşlar şimdi zar atma sırası Miray'da. Evet arkadaşlar Miray zarını atıyor ve 1. Evet arkadaşlar Miray 6'dan 7'ye geliyor. 7 numarayı açıyoruz. Bakalım ne kağıdı çıkıyor. Arkadaşlar
Hayır.
bahçede 5 tur at.
Turat.
Arkadaşlar <laughs> 5 tur koşacak bahçede. Hadi azıcık arkalara da git. Oralara değil karşıya.
Allah, motosiklete çarpıyordum.
1
Allah öyle çıktı.
<laughs> 2 3 4 son tur. Ve 5 <laughs> Ve eve gidiyoruz. Arkadaşlar eve geldik. Şimdi sıra ben. Evet arkadaşlar, zarımı atıyorum. Arkadaşlar demin dediğim gibi yeşil geldi bu arada. Yani 5 adım.
Arkadaşlar nefes nefese kaldım.
Arkadaşlar ben en son <laughs> 2'deydim arkadaşlar. 5 adım gidiyorum. 1 2 3 4 5. Ya burada bahçede 5 tur at vardı ama. Arkadaşlar ben de 5 tur atmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, koşmaya hazırım. Şimdi gidiyorum. 1 2 3 4 ve 5. Eve gidiyoruz. Ve arkadaşlar yine sıra Miray'da. At bakalım zarını.
Turuncu gelirse çok biraz iyi şans gelir.
Yeşil. 5 adım gidiyorsun. En son 7'deydin.
Geri 20 ileri.
İleri ileri. 1, 2, 1'e geri dön. 3, 4, 5, 3. 3'e geldik. Arkadaşlar <laughs> 3'te ketçap yapardı. Arkadaşlar Miray yine ketçap yiyecek. Arkadaşlar kaşık da hazır bekliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer kaşığımı full doldurdu. Neden?
Yut. Tek seferde.
Allah'ım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yüzümün halini görüyor musunuz?
Şimdi sıra bende. Arkadaşlar evet, zarımı atıyorum. En son 7'deydim bahçede. Mavi. Mavinin anlamı. 6 mı?
Arkadaşlar gidiyorum. En son 7'deydik. 1, 2, başa dönüyorum. 3, 4, 5, 6. 4 numarada ne var? Bakıyoruz. Arkadaşlar 4'te saklambaç varmış ve ebe oldum. Arkadaşlar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar bu arada bu videolardan arkadaşlar bir dahaki sene falan gelebilir arkadaşlar. Çünkü bu videoyu doğum günüme özel yapıyorum. Arkadaşlar Mira'yı aramaya geçebiliriz. Nereye gitti acaba? Buraları karanlık arkadaşlar. Durun ışığı açayım. Arkadaşlar çünkü akşam civarı şu an. Saat 5 falan. Mutfağa gidiyorum. Hayır.
Abi.
Neredeydin?
Beşiğin arkasındaydım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunun arkadaşlar şu yan tarafına geçmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra Miray'da, zarını at bakalım. At bakalım.
Kesin kötü bir şans gelecek.
Sen en son kaçtaydın? 3'teydin. At bakalım zarını. Ve sarı. Bekle bakalım.
Yellow yani. İngilizce'de yellow.
Sarı. 3. 3, 3 daha git. Hep aynı cezalar geliyor bu Mira'ya. Arkadaşlar bunda da bildiğiniz gibi peçeteye vardı. Yazık. Arkadaşlar şuradan bakın, melül melül bakıyor oradan. <laughs> Arkadaşlar.
Bu sefer yine de bir tane yiyeceğim.
Arkadaşlar bu sefer bir tane verdim çünkü kocaman verdim bu sefer. <laughs> İçi dışı peçete oldu. <laughs> Yazık.
Zor yuttum.
<laughs> Zor yuttu. Arkadaşlar şimdi ben zarı atıyorum. Zarı zor buldum. Ne diye attıysam. Evet. Hop attım. Ve yeşil. En son ben kaçtaydım? 4'teydim ve dur ben 4'te miydim? Bir dakika. Ha, evet arkadaşlar 4'teydim. Ebe olmuştum. O zaman yeşilin anlamına bakıyoruz. Yeşil 5 adımmış arkadaşlar. Şimdi 4'ten 5 adım gidersek 1, 2, 3, 4, 9'da ne vardı çok merak ediyorum.
Arkadaşlar 2 yemek kaşığı nar ekşisi yiyeceğim. Şanslıyım ki nar ekşisini çok seviyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kaşık.
<laughs> Nar ekşisini döküyorum.
Ve
Kaşığı çek. Nar ekşisini döküyorum.
arkadaşlar gördüğünüz gibi nar ekşisi dolu bir kaşık.
Ay akıyor.
Çabuk ye. Ve lop diye ağzına attı.
Belim. Tamam.
Arkadaşlar abim.
Arkadaşlar <laughs> nar ekşisi yedim. Arkadaşlar 2 kaşık yedim aslında arkadaşlar. Miray videoyu başlatmadığı için arkadaşlar. Yani anladınız zaten, bir kaşık yemedim o yüzden. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.